Bugün dünyanın en komik mesajlaşmalarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Hayatınızda bundan daha kötü bir şaka duymanız mümkün değil. Dolabın yumurtalıklarını aldım. Artık kısır. Gerçekten uykum kaçtı ya. Bak hakikaten tadım kaçtı. Açım ben mesela şu an, yemek yiyesim gitti yani. Hiç iştah falan kalmadı bende. Dolaba yumurta koyduğumuz yerleri almış. Yumurtalıklarını almış. Kısırmış. İyiymiş ya. Tebrik ediyorum Cem Yılmaz. My heart is like moon. So naturally I follow you. If I beat this destiny, wait I'm coming darling. Şimdi bir şey diyeceğim. Niye İngilizce şiir yazdın? Ne oluyor yani İngilizce yazınca? Neyse. Nasıl şarkı demiş. Şarkıymış bu arada. Oha, hangi şarkı? Mustafa Sandal Ay'a benzer. Ha, Ay'a benzer yüreğim. Doğal olarak seni takip ediyorum. Aa. <laughs> Hayır. Ben de düştüm şu an ya. Hakikaten ben bunu yabancı şiir falan sandım. Bu ne böyle? Bekle geliyorum aşkım. Wait I'm coming darling. Evet. Çok doğru ya. Ben buna nasıl anlayamadım? Yerim lan seni. Yeme. Ama yemek istiyorum. Ama sen yersen bir daha öpemezsin ki. Çunkuluk. Ben bitmiş olurum. Mid ende olurum. Sonra da bok olurum. <laughs> Sen nasıl öpeceksin? Şimdi hayattan soğutun. Gerçekten ama boştu yani. Çok iğrenç bir ilişkiydi bu. Seni yerim, yeme. İngilizceden 26 almışsın. Aferin. Nereden öğrendin anala? Okulda babana söyleyeceğim seni, ders çalışma sen. Babana söyledim. <laughs> Anne sus anne ya. Sır saklayamıyorsun sen de. Git anne, konuşmuyorum seninle. Amık ney? Azıcık mantıklı konuş demek. <laughs> O da tamam amık yazmış. <laughs> Ya annesinin buna inanması gerçekten <laughs> hoş değil ya. Anneni kandırma. Şimdi bir şey diyeceğim. Gider yarın öbürsü gün bu kadın başkasına bunu yazar, sıkıntı olur. Bir erkekte neler ararsın? Beyin. Bir aç bakalım bunu. Anlat yani. Bu yüzden seninle konuşmak istemiyorum. Ha, evet yani bir aç bakalım bunu anlat yani cümlesi zaten bak beni sıkıntıya soktu. Mesela nelerden hoşlanırsın? Rock müzik. Bir aç bakalım bunu. Bir aç bakalım ne ya? Ne açıyoruz? Kitap mı açıyoruz? Kutu açılışı mı bu? Seni çok seviyorum. A, M, K. O da <laughs> demiş ki o ne demek? Aşkım, meleğim, kelebeğim. <laughs> Çok doğru. O da sonra demiş ki vay o demiş. O demiş ki o ne demek? Oy canım. <laughs> Hayır ya. <laughs> Abi kötü bir ilişki oldu ya. Yani birbirlerine bak alttan alttan küfür ediyorlar. Hiç hoş değil. Senden başka birine de aşkım diyorum. Kim lan hakikaten? Ha, askım. Ayrıldık biliyorsun değil mi? <laughs> Gerçekten yani ayrılık bence iyi bir karar oldu. Çok yerinde bir karar, tebrik ediyorum. Barışalım. Olmaz. Neden? Sen hiç kırılmış bardaktan su içtin mi? Peki ya sen bardak kırık diye sudan vazgeçtin mi? Hayır, bardağı değiştirdim. Bardağı değiştirmiş. Evet, felsefe yapmayın kardeşim. Ayrılmışsınız işte, <laughs> bu ilişki olmaz. Bir de felsefe yapıyorlar. Yok sudan vazgeçtim, bardağı değiştim. Olmuyor işte, yazma kardeşim. Ailene mesaj atmak böyle bir şey. Ne zaman eve geliyorsun diye babana yazmışsın. Babana verdiği cevap ok.
Kesinlikle böyle oluyor bak. Anneme bir şey yazıyorum, bunu atıyor ya. Annemin bir de bir huyu var. Her cümlenin sonuna 3 nokta koyuyor. Mesela diyelim ki günaydın oğlum yazacak ya. Günaydın oğlum 3 nokta. O 3 noktayı koyunca ama böyle hüzünlü gibi oluyor. Günaydın oğlum gibi yani. Hala televizyon satıyor musunuz diye mesaj gelmiş. Yanlış numara dostum. 100 dolar. Dostum söylediklerini anlamıyorum demiş. 150 dolar demiş. Bak böyle böyle şu an şey artıyor, fiyat artıyor. Gerçekten yanlış kişiye mesaj attın diye mesaj atıyor. Ve karşı tarafta diyor ki o zaman vaktimi boş harcama. Kardeşim zaten en başta adam demedi mi yanlış numara diye. Ondan sonra demedi mi ben ne anlatıyorsun anlamıyorum. Sonra da yine demedi mi yanlış kişi diye. Vaktimi boşa harcama. Videoya ufak bir ara veriyoruz. Vaktini çalmayacağım. Hemen şuraya kanalımı bıraktım. Veteran kanalı benim kanalım biliyorsun. Orada bomba oyunlar oynuyoruz. Seni de bekliyoruz. Lütfen bana bir saat boyunca mesaj atma. Ben koşu bandında olacağım diye annesi mesaj atmış. O da demiş ki anne ben zaten sana hani yazma gibi bir planım yoktu ki. Annesinden cevap, ben sana ne dedim? <laughs> Ben zaten sana yazmayacaktım ki. Sen niye durduk yere bana bir saat boyunca mesaj atma diyorsun? Zaten atmayacağım. Taksici 3 lira bozuk yok, hakkını helal et dedi. 3 liralık daha sür dedim. <laughs> Şu an eve doğru yürüyorum. Gerçekten mantıklı değil mi? Bana hiçbir taksici öyle demedi ama derse diyeceğim ki abi o zaman o kadarlık daha gidelim. Çok mantıklı değil mi ya? Fakiriz ama keriz değiliz, evet. Ben yatacağım kanka, uyuyacaksın mı? Yatakta halay çekeceğim. Abi en nefret ettiğim şey gereksiz sorular. Eve geldiğimde eve mi geldin sen mi geldin denmesi. Yatağa gidiyorum deyince uyuyacaksın mı denmesi. Ve bunun gibi bir sürü gereksiz soru, nefret ediyorum. Yok eve gelmedim, hala sokaktayım. Elimde iPhone 7'm var ve şarjda yanık kokusu alıyorum. İnşallah elim yanıyordur. <laughs> Geçen buna benzer bir şey gördüm ya. Bir tane çok pahalı eşofman almış. Bacağımdan ses geldi diyor. Umarım çapraz bağlarım yırtılmıştır diyor. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya. Yani telefonun yanıyordur ya. Eline bir şey olmasın. Aşkım hiç bikini giydin mi? Saçmalama, tabii ki giymedim. Tamam aşkım hiç giyme, kızarım bak. Giymem zaten. Sen ne giyiyorsun denize girerken? Ya bu ne kadar saçma bir konuşma. Hiçbir şey, çıplak geziyorum ben. <laughs> Ha tamam bikini giyme de. Abi adamın derdi bikiniyle. Bikini giyme diyor yani. Çıplak gez okey ama bikini yok. O mesaj atar diye kaç gün uyumamışlığım var. Bir umut mesaj atar diye geceleri de uyumadım. Ama onda telefon numaram bile yokmuş. <laughs> Abi telefon numaranı vermeden nasıl mesaj bekledin ya? Yani telefon numaranı vermeden sana mesaj atabiliyorsa zaten büyük sıkıntı. Neredesin? Aşağıdayım, kapıyı aç. Ne arıyordun dışarıda? Ya cips aldım, aç işte, üşüdüm. Şu an kimle kim konuşuyor bilmiyorum. Muhtemelen bir abi kardeş falan konuşuyor. Açar mısın de. Ya açsana şunu, üşüdüm diyorum. Açar mısın de. Abi kesin abisi var. Açar mısın? Evde değilim. <laughs> Kesinlikle abisi bak. Şu an niyeyse bu konuşma ben ve abim arasında geçmiş gibi hissettim ya. Yapar. Benim abim de yapar böyle şeyler. Anne Ali pilav ne ya? Etli pilav. <laughs> O kadar iğrenç bir mizah ki yani bak, anlamak istemedim bile, Ali pilav dedim ya. Etli pilav kaldı mı? Hayır, hepsini abin yedi. Evet. <sighs> Tatlar kaçık.
Yani anneler genelde şakaları da komik olmuyor yani. Ha, benim annemin en azından şakaları komik değil. Az önce hoca dersi bitirelim dedi. Çok şükür diye sesli <laughs> sevindim. Adam 2 sayfa daha ders işledi. <laughs> Sen kaşımışsın ama. Öyle çok şükür ya dersen işte o ders bitmez kral. Korku filmi önersene kanka. Ayna. Ayna neydi ya? Ayna galiba iyi bir korku filmiydi. İzledim başka. Ayna derken git bir aynada kendine bak. 19 senelik korku filmi virali gibisin. Ay <laughs> arkadaşlık bitti galiba. Artık arkadaş değilsiniz. İnsan insana bunu der mi ya? Olamıyorum dedim. Boğa burcusun, akrep burcuyum. İkimiz de inatçıyız. Şimdi benim dediğim olacak, tamam. Ben seni her zaman sevdim. Her zaman aşık oldum. Galiba ikisi ayrılmış. Yine arada bir barışma konuşması var. Ve şimdi de hala öyle. Hala hala. Duydun mu? Bir daha sakın bırakmana izin vermeyeceğim. Ben kova burcuyum. Kral boştan yere yazdı. <laughs> Yanlış kişi. Yanlış flörtüne yazdın. Geçmiş olsun. Nasılsın? İyiyim. O kadar beddua nereye gidiyor anlamıyorum. <laughs> Çok kötü ya. Yani beddua etmeyin abi. Hoş değil. Annesiyle mi mesajlaşma? Sen kime trip atıyorsun? Sen tribi nereden biliyorsun? Benim diğer insanlardan eksiğim ne? Tamam anne süpersin sen. Tabi. Onu nasıl yaptın? Ha bak <laughs> emojiyi nasıl yaptığını soruyor. Söylemeyeceğim ya, sen bulursun nasıl olsa. Hani daha neler neler var. Ne var? Ha, bir sürü emoji. Ya kızım öğret bana da babana 2 cilve yapayım. Ha. <laughs> Hayır ya, emojiyle nasıl cilve yapacaksın ya? Kalp mi atacaksın? Öpücük mü atacaksın? Kızım baban soruyor. Barsenal maçı hangi kanaldaymış? Google'den bak bakayım. Barsenal, Arsenal olmasın. Barsenal'miş. Tutuldu. Barsenal diye tutuldu şu an. Barcelona mı? Barsenal. Ya öyle bir takım. Barsenal ne demek istiyor ya? Arsenal var. Evet yani Barcelona var. Başka böyle bir takım mı var Barsenal diye? Telefonumun camı çatladı ya. Hadi ya, çok mu? Geçmiş olsun. Ortası işte çatlak. SS atsana. <laughs> Bak şu an IQ'm zınk diye aşağı gitti. Tamam, ekran görüntüsü al da yolla bakayım. Olmayan <laughs> abi sen hakikaten nasıl lise sona geldin ya? SS alınca cam falan gözükmüyor mu kanka? Hayır ya. Hakikaten bak IQ'm şu an sıfırlara indi. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en kötü mesajlaşmalarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Özellikle oyun kanalıma hepinizi bekliyorum. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.